Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda abicim gene on beş hesap bir adam serisiyle karşınızdayım. Bu arada ilk bölümde on beş hesap bir genç başlığı atmıştım. Ama bir adam diye değiştirme kararı aldım. Çünkü çok kafiyeli olmadı abicim. on beş hesap bir adam daha klas, daha güzel bir başlık. Şimdi ikinci bölümde neler yapacağız? Bu sefer sağlam rakip geldi. Benim iki tane köy binası on yedi hesabım olmasına rağmen karşıma üç tane belediye on yedi geldi ki işime gelir, video çıkar bize de. Güzel saldırılar çıkar. Onun dışında maalesef belediye on beş saldırısı atmayacağım. Rakibin belediye on beş köyü olmadığı için. Bir de belediye on üç, on bir köyleri saldırı yapamayacağım. Bu rakipte gördüğünüz işte belediye on yedi, belediye on dört, on iki, on, dokuz belediyelerinden saldırı yapacağız. Aşağıdaki çerez köyleri vesaire hallettim. Burada da bir tane max köy binası sekiz var. Oraya da köy binası sekizler için bir saldırı atacağım. Yani çoğu belediyeden ordu önerisi görmüş olacaksınız. Şimdi kırk altı dakikada kaldı. Fazla da lagaluga yapmak istemiyorum. Bilgisayardan da saldıracağım. Patlayabilirim, bakacağız. Şimdi ilk olarak birinci sıraya saldıracağım ana hesabımla. Tazı balon saldırısı yapacağım. Nasıl bir şey yapalım? Allah, en iyi değer nerede var? Allah, bence en iyi değer şuradaki ateş atar, kaya saçar, monolit, bir de inşaatçı kulübesi veya tekli cehennemde mi alsak diye düşünüyorum. Şuradaki görünmezlik kulesiyle beraber bir de kraliçe de alabiliriz. O da olabilir ama bence ateş atar, kaya saçar daha kritik. Burayı temizleriz. Ondan sonrasında da hero'ları da şöyle klan kalesine doğru göndeririz. Şuraya bir sinsi. Kraliçeyi buradan atarız. Kralı da buradan direkt kahramanlar salonunun olduğu kompartmana doğru göndeririz. Sonra da tazı bolu falan oynamaya çalışırız. Üçlenmezse telafisi olacak ama bir tane telafisi var. Klan savaşını kaybedebiliriz. Bakın rakipler bütün savaş haklarını kullandı neredeyse. Görüyorsunuz üst taraflarda. Benim sadece ana köyümü üçleyemediler. yüzde doksan beşte kaldılar. Şimdi isterseniz saldırıya geçelim. Ufak tefek plan yaptık. Ya üçleyemesek de çok sorun değil. Canımız sağ olsun diyelim. Ordum bu şekilde, şöyle göstereyim. Klasik tazı balon ordusu. Ekipmanlarım bu şekilde. Tamamdır her şey. İstiyorsanız saldıralım. Ha, zeplinimiz var. Aynen ya, Zeppelin direkt belediyeye göndeririz. Belediye de merkezde bir düzen olduğu için Zeppelin kullanmak işimize gelecek bence. O zaman şöyle bir saldır diyelim bakalım. Sizlere çok kısa bir şekilde yeni sponsorum hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Dostlar, açıklamaya ve yorumlara sabitledim. Referans linkimden siteye ücretsiz bir şekilde kayıt olup hesabınızı açtırıp abicim bana en iyi desteği vermiş olursunuz. Bu arada işte burada Valorant, P U B G Mobile, Mobile Legends, LoL, Brawl Stars, Clash Royale birçok oyundan oyundaki fiyatlardan daha uygun bir fiyata alışverişinizi yapabilirsiniz. Hem buradan alışveriş yaparsanız da bana çok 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 destek vermiş oluyorsunuz. Onun dışında burada işte üstteki arama kısmına istediğiniz oyunu yazıp istediğiniz oyundan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Bu arada dostlar şöyle facecam'i bir sola çekeyim. Sağ altta görmüş olduğunuzda canlı destekten eğer sorunuz varsa veya bir sorun yaşarsanız oraya basıp abicim hızlı bir şekilde canlı desteği yedi yirmi dört boyunca sorularınızı veya itirazlarınızı bulunabilirsiniz. yedi yirmi dört orada da aktifler, herkese yardımcı oluyorlar, bilginiz olsun. Neyse, isterseniz daha da fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde videoya devam edelim. Haydi, bilgisayarın avantajı yıldırım depremleri tek bir noktaya atabiliyoruz ya.
Tablette bazen yıldırımlar kaçabiliyor. Ondan güzel bir avantaj. Şimdi tam şu noktaya atsam olur mu ya? Yani bu noktaya atsam olur gibi. Şu şekil. Aynen. Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Aynen. Operasyon başarılı. Gayet güzel. Şimdi şuraya bir tane sinsi goblin atalım. Ondan sonra da şuradan kraliçeye göndereceğim. Bir duvar yıkıcı buraya. Bir duvar yıkıcı buraya. Ha, Tesla'lar çıktı. Şuradan bir tane buz golemini de unutmayalım. Hop şöyle bir tane kral. Şuraya bir iskelet büyüsü atalım. Seken top X'ini tanklamak için. Onun dışında şuradan bir bebek ejderi atacağım. Kralın özelliğini erkenden kullanayım. Tekli cehennem çünkü kralımızı eritecek. Kraliçe de seken topa bir tık yem oldu ama özelliğini kullanalım. Güzel bir verim de aldık ya hero'lardan bence. Şuraya bir tane zehir büyüsü rakip e, süper ejdere. Onun dışında bir tane dondurma elimde bekletiyorum. Şu klan kalesini kesin tememiz lazım. Yoksa ordumuza sıkıntı çıkarır. Bir tane dondurma kullandım o noktada. Kraliçe artık eşek değilse o süper ejderi alacak. Gayet güzel bu arada, müthiş başlangıç yaptık. Şimdi şu merkezdeki bir görünmezlik kuleleri beni korkutuyor ama ona da artık yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, şuradan şampiyonu gönderip şuradan da bir tazı hızlı bir şekilde balonlarımı da şöyle göndereceğim. Koruyucuyu atalım. Ondan sonra da Zeppelin birkaç minyon. Şöyle iki tane de kelle avcısını sızdırdım. Koruyucunun özelliğini de tam şu anda basarsak güzel olur. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Yetilerin hızlı olması lazım çünkü görünmezlik kuleleri aktif olacak. Sıkıntı çıkmasın. Güzel. Belediye indirdik. Şuradan bir tazı. Kalan balonlarımızı da gönderebiliriz bu şekilde. Merkeze bir tane hız büyüsü. Gerçi öfke büyüsü varmış. Gerek yok. Şuraya bir hız büyüsü atalım. Bir tane daha tazı. Kalan balonlarımı da gönderiyorum hızlı bir şekilde. Güzel saldırdık. Şampiyonumuzun özelliği var. Ha, öyle diyorsun. Bakalım şu aşağı büyücü temizlik askerleri atalım. Onun dışında şuradan bir tane dev. Şuralara kelle avcıları temizlik için. Hero kalmadı zaten köyde. Mecbur temizlik için göndereceğiz. Şampiyon özelliğini de kullandım. Sanırım üç geldi ya. Şu bomba kulesi binicilerin bayağı bir canını katledecek ama balonlarımız yeter herhalde. Koruyucumuz hayatta. Şuralara okçuları atalım, temizlik yapsınlar. Süreden de emelim aynen. Çatır çutur bir üç yıldız mı? Çok çatır çutur değil ama gene şampiyonumuz hayatta. Bayağı bir balonumuz var. Bence güzel bir saldırı oldu. Merkezdeki klan kalesi korkutuyor. doksan dokuz olur mu? Yok. Yeterli olur bence. Bayağı sağlam saldırdık ya. Bilgisayardan korkuyordum. Ama bence güzel üçlüğümüzü attık. Kendime de bir adet şapka çıkartıyorum abici. <laughs> Hızlı bir şekilde savaş haritasına döneceğim. Bu sefer de ikinci hesaptan bir e, alev toplu orman binici saldırısı yapalım. Ondan sonra tekrardan bu hesaba döneriz. Tazı balonla birlikte üçüncü sıraya da üşeriz. Evet, şimdi gelelim ikinci saldırımıza. Burada çok farklı bir şey yapacağım.
Spam yapmayacağız abicim. Elimizin alnımızın akıyla beraber üçlemeye çalışacağız. Alev toplu, orman binici, sarmaşıklı falan ordu bastım. Şöyle bir tane hero güçlendirme iksiri kullanacağım. Ordu iksirim yok, bir tane şifacım düşük ama yapacak bir şeyimiz yok. Ekipmanlarımız bu şekilde zaten ayarlamıştım. İsterseniz hızlı bir şekilde saldırıya geçelim. Bu arada uçan kışla ve e, şeyin de leveli düşükmüş. Adı nedir? Ben şu uçan kışayı bir max alayım ya, aynen. Uçan kışayı max alayım yoksa olmuyor. Aynen şu şekilde baskın madalyasıyla alalım. Şimdi gelelim üçüncü sıra mıydı bir bakmak istiyorum. üçüncü sıra değil, ikinci sıraya saldıracağız. Şöyle gözcülük yap diyelim. Böyle bir düzen var. Çift görünmezlik kuleli, tam da alev topu atmalık abicim. Direkt şuradan havana indirdikten sonra X ile atsak herhalde. Orası tamamen püripak olur. Bir arkadaki X'e kalabilir. O da çok sorun yaratmaz bize. Onun dışında orman bincilerini nereden atabiliriz? Vallahi şuradan Kraliçenin Devok'unu uçan kişiye gönderip ortadan da orman bincileri atsak operasyon başarılı gibi. Bakalım. Bir de planı uygulayabilirsek saldırıda ne ala memleket. Şimdi şu aşağıdan koruyucuyu hızlı bir şekilde attım. Ondan sonra bir tane mayın eşeği, arkası da şifacıları verdim. Şöyle uçan kişiyi de seçmeyi unutmayalım. Direkt göndereceğim ya. Alev topumuz max zaten, gönderdim abicim. İki tane depremi salladım. Tam tahmin ettiğim gibi de X A kaldı. Sıkıntı yok. Şimdi Kraliçenin Devok'unu şöyle gönderelim. Üstteki görünmezlik kulesi de aktif olsun. Aktif olmadı mı? Oldu. Tamam, güzel. Şimdi şuradan abicim orman mincileri, e, valküller, ondan sonrasında balon, işte druid, druid gönderelim. Şuradan bir tane büyücü, birkaç tane şey. Kralı da unutmayalım tabii ki. Ondan sonra şuraya bir dondurma açacağım. Orada bayağı bir hasar yükümüz var. Hızlı bir şekilde şuradan öfkeyi de oynadım güzel bir şekilde, gayet güzel. Klan kalesine bir tane zehir, merkeze bir tane dondurma. Şu belediyeyi de sarmaştırabiliriz gibime geldi. Hızlı bir şekilde şuradan da şampiyonu sahaya sürelim. Görünmezlik de aktif olmadan orayı temizlememiz lazım bir an önce. Abi süper ejdere vuran hava askerimiz yok. O süper ejderin acilen oradan gitmesi lazım. Hem de acilen. Acil git abicim oradan. Ama gitmiyor vicdansız. Kralın özelliğini kullandım görünmezlik aktif olmasın diye. Abi ordu eridi ya. Süper ejder orduyu eritti. Şuraya son bir görünmezliğimi daha atacağım. Hızlı bir şekilde hatta oraya bir öfke atalım. Baya bir valkür var. Kralımız da hayatta. Tam süper ejderi en azından şu kralını oradan kurtardık. Abi geri döndü. Bir git Allah için bir git işine ya. Evet, süper ejder saldırıyı kurtaran vatandaş oldu gibi. Şuraya birkaç barbar atalım temizlik için. Yok, süper ejder harbiden canımızı okudu. Kraliçe dışarı çıkmasa güzel olacaktı. Ben orduyla gider diye, birleşir diye düşünüyordum. Gerçi hiç kraliçe öldü de temizlemedim. Normal olarak şuraya bir barbar. Onun dışında şunları da gönderelim. Aynen üç zor gibi yakında ama süper ejder o kadar ulan kraliçe az da buzul morsu falan olsa Belki üç gelirmiş. Bir tekli kaldı köyde ya. Neyse, ana hesapla telafisini yapamayacağız. Ha, o zaman ana hesapla burayı üçleyelim tazı balonla beraber. Ana hesapla mecbur iki üçleyeceğiz. Üçlü barayı da gele bu hesapla üçleriz. Evet, geldik en kritik saldırıya. ikiyi kesin üçlememiz lazım. Bu arada tabletten saldıracağım, bilgisayardan izleteceğim çünkü kesin üçlemem lazım. Eğer patlarsak sıkıntı abicim. Şimdi ben bir plan yapayım, ondan sonra saldıralım. Tamamdır, planımı yaptım abicim. Şuradan üstten tam şu kaya saçar X'yi çokluyu bir de görünmezlik kulesini alacak şekilde yıldırım deprem atacağım. Kral kraliçeyi bu kompartmana göndereceğim temizlik falan yapa yapa. Buradan da bir tane alev fırlatıcı bırakacağım ki burada hiç havan yok, X'e yok. Orayı güzel bir şekilde alev fırlatıcı da temizleyecek. Sonra da tazı balonla direkt belediye falan hero'lara doğru oynayacağız. Bakalım üç yıldız gelecek mi? Saldır. Her şey hazır mı? Her şey hazır mı? Aynen, saldır dedim. Buradan hızlı bir şekilde izletelim. Canlı izle abicim. Şimdi şöyle tamamen bir büyütelim. İlk önce yıldırım deprem operasyonu. Şimdi şuraya bir tane deprem. Ondan sonra yıldırımlarımı da gönderdim. Operasyon başarılı. Sizler de izleyin oradan. Şimdi hero'ları buradan göndereceğiz abicim. Şuraya bir sinsi, şuraya bir bebek ejder atalım. Şöyle bir tane duvar yıkıcı. Tamamdır, gayet güzel. Bir tane de buz golemini göndermeyi unutmayalım. Soldan da iki balon. Alev fırlatıcıyı da gönderim güzel bir şekilde, aynen. Müthiş. Şimdi bakalım şu görünmezlik kulesine bir tane dondurma atalım. Kral azıcık daha içeri girsin. Ondan sonra özelliğini kullanacağım. Hadi abicim kral, bir tık daha hızlı. Tam şu anda da özelliğine basabilirim. Müthiş temizlik bu arada harbiden. Güzel. Püripak yaptı abicim kralın noktayı. Soldan da alev fırlatıcımız devam ediyor. Şu anlık bekleyebiliriz. Şuraya birkaç minyon atalım. Bir tane balon. Bir tane duvar yakıcı. Kral geri döndü bu arada içeriye doğru. Kraliçemiz de rakip kraliçeyi azıcık bir oyaladı. Şu rakip klan kalesine bir tane zehir atalım. Belki kraliçe temizler. Hadi abicim kraliçe, o süper ejderi temizlemen lazım. Aynen temizledi. Müthiş. Şu an eksiksiz gidiyoruz. Şimdi şuraya bir tane iskelet büyüsü atabilirim. Kral bir tık daha orayı temizlesin. Güzel bir şekilde şuralara okçuları atalım. Şuraya bir balon. Tamamdır. Şimdi belediye doğru mu girsek? Hayır, belediye doğru. Evet, belediye doğru gireceğim ya. Şuradan hızlı bir şekilde ekranı da çekelim. Şuradan bir şampiyon, bir tazı, hatta iki tazı. Hızlı bir şekilde balonlar. Şuraya bir dondurma, hız büyüsü, minyon. Üçüncü tazımı da hatta buradan oynayacağım. Dört tane kelleyi de buradan oynadım. Şampiyon özelliğini kullandım ve koruyucunun özelliğine de bastım. Müthiş ya, harbiden çok sağlam girdik. Şuraya da bir tane öfke büyüsü. Artık üç gelsin be. Daha ben ne yapayım? Alev fırlatıcımız daha patlamadı. O güzel bir haber. Aşağıdan şampiyon bir sürü balon gidiyor. Aşağılara da minyon attım temizlik için. Gayet güzel, bayağı sağlam girdik bu arada. Bu saatten sonra üşenmesi lazım. Şu devi de gönderelim. Aynen, da alev fırlatıcı patlamadı. Şampiyonumuz, koruyucumuz var. Birkaç tane de balonumuz. Rahat üç ya.
Aynen. Hatasız eksiksiz daldık. Güzel bir saldırıydı. İyi ki de tabletten de almışım. Büyük ihtimalle bilgisayardan gene becerirdim de yavaş kalırdım. dört tane kelle avcımız hala hayatta temizlik yapıyor. Ben de onu belediyenin oradan göndermiştim. Müthiş. Klan kalesine bile gerek kalmadan hızlı bir şekilde buraya üç yedik. Şimdi gelelim üçüncü numaraya. üç numaraya da gene ikinci hesapla mı saldıracağız? Aynen. Inlove Main'le saldıracağım. Buraya da ben bir tablette mi saldırsam ya bilgisayarla mı? Valla patlayabilirim, telafisi de olmayacağı için. Ya da bilgisayardan dalayım direkt ya. Alev topu atacağım. Aynen bilgisayardan dalalım. Hazırlıkları vesaire yapıp geliyorum. Şimdi şöyle gözcülük yap diyelim. Klan kalesini falan hallettim abicim. Zaten uçan kışa kullanırız. Ekipmanlar gene aynı. Ordum gene aynı. Alev topunu nerede kullansak? Valla şu ateş atarı atsam. Çoklu ateş atar. Onun, onun dışında işte belki cehennem kulesi, monolit, iki tane X A klan kalesi. Orada müthiş değer var. Benim amacım da zaten oraya atmak. Başarılı olursak buradan üç yıldız gelir. Olamazsak bakacağız artık bir telafisine. Şimdi şu aşağıdan koruyucuyu yürütmeden önce bir tane mayın eşeği, koruyucu, şifacıları şöyle salladım. Aynen güzel. Onun dışında bir tane büyücümüz varmış. Şu anlık gerek yok. üç tane görünmezliğe atsam nereye gider? Şu anlık atmaya gerek var mı? Şu anlık atmayacağım ya. Koruyucu bir tık temizlik yapsın hızlı bir şekilde. Kazıcı almışım koruyucuda. Güzel abicim. Şimdi oralar bir insin. Ondan sonra e, nasıl yapsak nasıl yapsak. Bir tık daha bekleyeceğim temizlik için. Hatta şurada koruyucuya bir tane öfke atabiliriz. Bir tane daha şuradan mayın eşeği sızdıralım. Şifacılarımızı katletmesin güdümlü hava mayınları. Aynen çok güzel bir şekilde şu okçu kulesi de insin. Şuraya bir görünmezlik, şuraya bir görünmezlik, şuraya bir görünmezlik. Şöyle de alev topu müthiş. Cuk oturttuk. İki tane de depremi salladım. Ondan sonracıma bak şuradan Kraliçenin devoku, uçan kışa. Onun dışında şuradan iki tane, ay iki tane diyorum ya, orman binciler işte, valkürler. Hızlı bir şekilde çırak, ışık hızında druidleri de attım. Birkaç tane de süper barbar. Gayet güzel. Eksiksiz gidiyoruz. Şuraya bir tane dondurma, ateş atar, kaya saçar ve X-Ay'ına. Müthiş oldu abicim, cuk oturdu. Merkeze de bir öfke attık mı buradan üç gelmesi lazım. Şampiyonu bile kullanmaya gerek yok hatta harbiden. Şampiyonu bayağı bir bekleteceğim, belki gerek bile kalmaz. üç yeriz güzel bir şekilde. Şimdi şurada bir sarmaşık atalım. Tekli kaya saçar falan bize çok hasar vermesin. Daha kralın özelliği duruyor. Abi müthiş görüntü var ya. Bilgisayardan dalmayayım dedim de bayağı güzel daldık yani. Şuralara büyücüleri atalım temizlik. Ben şampiyonu kullanmayacağım. Al zehiri de boşa atıyorum şu koruyucuya. Bir tane kellemiz var. Arkadan sızdıralım. Yavaş yavaş gelsin arkadaki koruyucuya doğru. Sarmaşık geçti alda bir de e, kral özelliği kullansak. Bir tık bekleyeceğim, bir tık bekleyeceğim. Şöyle basarsam of var ya, müthiş kralı kullandım. Şampiyonu kullanmadan belediye on yedi gayet sağlamdı. Düzeni bir tık kötüydü ama müthiş bir şekilde üç yıldız aldık. Şampiyonu da artık hediye ediyoruz Golden Boy isimli rakibimize.
Çatır çutur ya, şampiyonu kullanmadık. Bayağı da bir asker hayatta, bütün hero'larımız hayatta. Görüyorsunuz, alnımızın akıllı üç yıldız almayı başarttık. Şimdi ilk üç bitti. Yani işimiz kolay bundan sonrası. İşte şuraya bir tane belediye on dört saldırısı yapacağım. En sağlam belediye on dört köy bu olduğu için. Şuraya bir belediye on üç hibrit yapacağız. Buraya bir belediye on iki hesapla saldıracağım farklı orduyla. Buralara işte belediye on hesapta, sonra dokuz sekiz diye savaşı bitireceğiz. Zaten aşağılar fullendi. Kafamız rahat. Geçelim bir sonraki saldırıya. Şimdi geldik belediye on dört hesabına. Burada değişik bir ordu kullanacağım. Benim zaten belediye on üç on dörtte en çok kullandığım ordulardan bir tanesi Pekka Süper Okçu Yarasa. Hızlı bir şekilde bir ordu güçlendirme, hero güçlendirme, ekipmanlarımı bu şekilde göstermiş olalım. Aslında kraliçenin devokunu değiştirsem mi? Nerede benim demircim? Bir bakayım. O şifacı kuklasına bir seviye daha verelim. Ya da değiştirmeye gerek yok ya. Ne alacağız? Donmuş ok mu alacağız? Var mı gerek? Ee, donmuş ok alayım ya, aynen. Şifacı kuklasıyla donmuş ok. Orduda şifacı dört tane varmış. Bir üç tane daha eklenir. Daha da güzel olur. Bakalım. Şimdi geliyorum dördüncü sıraya. Rakip o kadar max mıydı? Çok max değil. Savunmaları gayet sağlam da. İşte düzeni bir tık. Düzen de gerçi güzel. Bir duvarları düşük ya. Belediye on dörtte çoğu savunması maxlanmış. Bir bomba kuleleri kalmış maxlanmayan. Onun dışında bayağı bir max. Bir de duvarları kalmış. Onun dışında gayet sağlam bir köy. Şimdi hızlı bir şekilde saldırı diyelim. Plana gerek yok zaten. Çok rahat üçgenci için. Şimdi bir taraftan koruyucu yürüteceğim. Bir taraftan iki elektroyla temizlik yapacağım. Bence şuradan koruyucu yürüyüşüne bir başlayalım. dört tane şifacı. Ee, şampiyon bize sıkıntı çıkarır mı? Vallahi çıkarmaz. Baykuş var. Şifacılarımız var. Ondan sonra da bak şuradan bir elektro. Kahramanlar salonunda isabet puanı yüksek olduğu için sektirerek bayağı bir bina indirecek. Şuradan da bir elektro gönderebiliriz. Gayet güzel. Şimdi bir iki dondurmayı burada harcayacağız. Tekli çünkü koruyucumuzu eritebilir. Bir tık beklemedeyim abicim. Baykuş'la beraber temizliğe başladık. Koruyucu da bir öfke güzel gidebilir aslında. Hatta atacağım lan. Tekliden çok fazla hasar almayalım. Var mı gerek dondurmaya? Var. Evet var. Koruyucu tekli haricinde bütün binaları vurdu çünkü. Tekli de insin abicim hızlı bir şekilde. Şöyle pekkalarla gel koruyucu gel. Pekkaları, süper okçuları atalım. Şuradan tomruk, kral, kraliçeyi atıp direkt özeline basacağım. Şifacılar çıkacak zaten. Son süper okçumu da gönderdim. Şu klan kalesine bir dondurma gidebilir. Gayet güzel bir şekilde. Kralın özelliğini de kullanalım. Üst kompartmanı temizlesin. Koridor iyice daralsın. Gayet güzel. Öfke büyüsünü bir tık daha bekleteceğim abi. Koruyucu ordu çok aşağıda kaldınız ya. Kral tek başına gitti. Bir tık daha ordu sattı biraz. Evet. Şuraya bir tane öfke. Koruyucunun özelliğini bastım sırf Pekka'ları korumak için. Pekka'lar orada yargı da atacak çünkü göreceksiniz. Şampiyon nereden oynasak ya? Şampiyon da hadi şuradan atalım tekliye doğru. Tekli kraliçeye kilitlenmiş bir tane dondurma. Oraya daha yarasaları atmadık. Köyde ka- Köyde savunma kalmadı. Yarasaları nereden atsam? Şimdi şu şampiyonun yanına destek olarak atalım. Şuradan bir okçu. Şuradan bir büyücü, gayet güzel ha. Müthiş görüntü var. Son dondurmayı da büyücü kulesinde kullandım. Çatır çutur bir üç daha geliyor. Aslında savunmalar sağlam da niye bu kadar rahat üçledik? Demek ki güzel saldırdık. <laughs> Evet, şampiyonun özelliğini kullandım. Buradan da üç yıldızı almayı başardık. Şimdi de hibrit yapacağız belediye on üçe. Bakalım başarılı olacağız mı? Orduları vesaire ayarlayayım, hesap değiştirim. Geliyorum. Evet, geldim belediye on üç hesabına. Hero'ların falan bayağı bir düşük. yetmiş beş, yetmiş beş, elli, yirmi beş olması lazım. Benim hero'ların halini görüyorsunuz. Kesin güçlendirme kullanacağız. Onun dışında klan kalemiz falan tamam. Ekipmanları bir kontrol edelim. Ekipmanlar da tamam ya. Aynen, olması gereken ekipmanlar var. Hızlı bir şekilde şuradan beşinci sıraya geliyorum. Bir üst belediyemiz ama düşük bir rakip. Savunmaları düşük. Bir üst belediyemizde olduğu için belediye on üçe buraya saldırmak istedim. Hızlı bir şekilde direkt plan yapmadan saldıracağım. Zaten saldırırken otuz saniye süremiz var. Şimdi şu kartal topuna doğru kraliçeyi yürütsek herhalde güzel olur. Öncelikle şuradan bir mayın eşeği, bebek ejder. Ondan sonra şuraya iki sinsi, şuraya bir sinsi. Kraliçe yürüyüşüne de yavaştan başlayalım. Bir tane mayın eşeği. Ondan sonra şifacılar, ışık hızına da şuraya bir duvar yakıcı. Kraliçemizin operasyonu başarılı. Valla koridoru güzel daralttık. Şuraya bir büyücü daha atalım. İyice kesinleşsin kraliçenin içeri girmesi. Girişte de bir öfke büyüsü agresifinden. Aynen güzel. Arkadan bir tane daha güdümlü mayın eşeği. Şimdi güzel. Bir tane görünmezlik büyümüz var. Kraliçe çok zorlanırsa, ki zorlanacağını düşünmüyorum ama ne var ne yok. Aldım ben abicim. Riske atmayalım işimizi. Ejderleri de çok rahat temizleyeceğiz. Vallahi kraliçeyi sabahtan akşama kadar yürütürüm ben burada. Video olmasaydı ama neyse. Bir tane daha duvar yıkıcı attım, o da mı çalıştı? Of abi biz neyiz ya? Şurada bir tane daha öfke kullanacağım. Görünmezliği de atıp yavaştan artık kral uçan kuşayla temizliğe de başlayacağım. Şimdi şurada bir tane görünmezlik. Ondan sonra şuradan kral uçan kuşaya da şu şekilde. Hadi bir tane de destek olarak binici atalım. Gayet güzel. Ondan sonra da o o o bir dakika, kraliçe gidecek. Dondurma için geç kaldım, özelliğini kaybetti. Son öfke büyümü de hadi kraliçe de kullanayım. Agresifinden abicim. Ondan sonra da ordumuzu atalım. Önce madenciler, sonra koruyucu. En sonunda bincilerimizi atıyoruz. Güzel bir şekilde. Ondan sonra da çırak koruyucu. Gayet güzel. Bir tane de kelleyi sızdıralım rakip şampiyon için. Girişte bir tane şifa büyüsü. Şampiyonda roket mızrakla kalkan varmış. O zaman üstü temizliğe temizliğe gelsin, kraliçeye destek versin. Aynen. Orayı temizlesin. Bir tane okçu atalım. Bir tane kelle atalım. Gayet güzel. Of, kral da orduya dahil oldu. Şu kralın özeline basayım, temizlik yapsın. Abi müthiş görüntü var ya. Köyde düşük bir de var ya, çatır uçtur. Bastım koruyucunun özelinde, şifayı da attım.
Her şey hayatta. Full canlı. Harbiden güzel saldırıydı, hakkını verdik. Köyde düşüktü zaten. Çatır çutur bir üç daha geldi. Evet, şimdi geldik köy binası on bir hesabına. Burada belediye on iki max köye saldıracağım bu arada. Şöyle hızlı bir şekilde klan kalesini alalım. Bir üst belediyeme saldıracağım. Rakip de var ya, anasının gözü bayağı bir maxlanmış görüyorsunuz. Zor olacak. Ama belediye on birlere de ordu göstermek için bence değer. Şimdi iki tane elektro ile temizlik yapacağız. Bu sefer koruyucu yürütmeyeceğim. Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Ee, şuradan bir elektro. Çok güzel değer var. Buradan da bir elektro. Abi depoları sektirerek müthiş indirecek. X'e de karaya baktığı için solda da havaya vuran hiçbir şey yok. Müthiş verim alacağız elektrolardan. Güzel bir şekilde. Şimdi bir yandan da turnuva var, ona da girmek istiyorum. Bir yandan da ona bakıyorum. Şimdi sağdaki elektro bir iki üç vuruş daha atsın. Şu topla depoda insin. Bir vuruş daha at. Ondan sonra ordumu atacağım yavaştan. Belediye on dörtte mi kullanmıştım bu ordunun aynısını? Sanırım orada kullanmıştım. Belediye on birde de iş yapıyor. Şu klan kalesine bir dondurma. Gene adamlar ejder atmış. Süper okçular hızlı bir şekilde güdümlü mayın eşeği. İki tane şifacıyı da attım. Gayet güzel. Girişte agresifinden bir öfke büyüsü güzel. Ondan sonra cima bir tık bekliyorum. Belediyenin patlama hasarı var. Kralın özelliğine bastım oradaki bütün duvarlar açılsın diye. Şöyle bir koruyucu özelliği güzel gider. Kraliçede Devok vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu şöyle merkeze falan baktığında kullanırım diye düşünüyorum. Klan kalesinden yetilerimiz çıktı. Şu tekli kartal topu kraliçeye dondurma atarsam aynen müthiş cuk oturdu. Kraliçe merkeze doğru bir bak, Devok'unu da atalım. Attım abicim. Of, Devok'tan ne abim, ben neyim ya? Yarasaları atmaya bile gerek yok. Bir üst belediyemiz Max Köy ve ama ben gene de tabii yarasaları kullanacağım, ne olur ne olmaz. O top indikten sonra şurayı da bir dondursak. Yok, bu kadar iyi saldırı olamaz. O büyücü kulesini dondurmama bile gerek yok. Aynen bir dondurma arttırdık. Şuraya bir büyücü, şuraya üç okçu, bir tane de goblin. Şuraya çatır çutur bir üç daha geliyor. Alkışlayan elleriniz dert görmesin <laughs> diyorum. Şimdi kaldı belediye on dokuz sekiz köylüler sanırım. Kaç dakikamız kaldı? Az dakikamız kaldı, on iki. Tam dört saldırıda üç dakikada bitse tam yettireceğiz gibi hızlı bir şekilde bir sonraki hesaba geçeyim. Evet, geldik belediye on hesabıma. Burada kendi oluşturduğum bir ordu var. Bayağı güçlü bu ordu. Ekipmanları şöyle gösterelim. Hızlı bir şekilde de saldırıya geçeceğim. Gene max bir köy. Harbiden bu sefer rakip güzel geldi. Saldırıları tam anlamıyla gösterebiliyorum. Şimdi gene max artı max garip de düzenli bir köy var karşımızda. Şöyle bir devok atsam en iyi verimi alabiliriz gibi. Aynen bayağı bir savunma indi. Şuraya şifacılar, balonlar. Burada kraliçe yürüyüşü yapıyorum. Devok'la verim alıyorum. Sonra da bebek ejderlerle temizlik. Hatta şuraya bir bebek ejder. Şuraya bir.
Buradan da orduya atarız artık. Bu şekilde bir ordu ürettim kendim. Bayağı da güçlü iş yapıyor. Şimdi atlatmayı nerede kullansam? Şurada kullansam güzel gibi. Şu kraliçeye bir öfke, artık yavaştan da ordumuzu atalım. Şuradan abicim Pekka. Ondan sonra cima Valkürler, Tokmak, hızlı bir şekilde kral. Ondan sonra da Valkürlerimi gönderdim. Yalnız klan kalesi, hey hey hey. Klan kalesi, kraliçe yetiş. Kraliçe yetiş. Kraliçe yetişmen lazım o klan kalesine. Haydi. Haydi gülüm haydi. Tamam. Büyücüler halletti lan, hiç beklemiyordum. Büyücüler güzel iş yaptı. Şurada bir öfke büyüsü atalım. Bir tık daha bekleyeceğim şifa için. Tam da şurada bir şifa atsak. Kral da azıcık içeri girince özeline bassak. Herhalde buradan da üç yıldız gelir çatır çutur. Kralın özeline basacağım, orada bayağı bir duvar var. Açılsın. Klan kalesinden de valkürlerimiz çıktı. Valkürler tanklarken kraliçe işini güzel yapıyor. E daha ne olsun? Nur topu gibi bir üç yıldız geliyor gibi ya. Aynen. Tekliği indirdik şimdi. Pekkalarımız devam ediyor. Üstten de kralımız güzel bir şekilde ilerliyor. Aynen gene bir üç yıldız daha. Köy binası onlar da bu orduyu kullanabilir diyelim. Evet, son iksir toplayıcısı da insin, ikinci saldırıya geçelim hızlı bir şekilde. Şuradan abicim savaş haritasına dön dedim. Kaç dakikamız kaldı? on dakikamız kaldı. Bir tık hızlı olmamız lazım. Çok da şey yavaş davranmayacağım. Bir sonraki orduyu bastım. Geldim sekizinci sıraya, direkt saldır dedim. Tamamdır, geldik bir sonraki saldırıya. Bu arada hızlı olmam lazım. Turnuva da yavaştan başlıyor. Ben de kaçım abi, şu oyunun sesini bir kıs. Tamamdır. Kraliçenin devokuyla gene güzel bir verim aldık. Şuraya bir balon, şuraya bir balon. Hatta şuradan da bir bebek ejder, şuradan bir bebek ejder. Ee, Kraliçeye bir öfke atalım. Şuraya bir atlatma atalım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde ordumuzu göndereceğim. Şuradan valkürler, tokmak, kral, büyücüleri de atalım abicim. Pekka'yı da şuradan atacağım. Tamamdır. Güzel. Klan kalesi çıkacak şimdi. Elektro atmış vicdansızlar. Şuraya bir tane zehir, hatta bir tane de dondurma atalım. Güzel. Abi şu valkürler sağı hızlı temizleyin. Ordumuz kayacak çünkü. Şuradan da kralın özelliğini kullanayım. Kralın önünü keselim. Ordu da dim direkt merkeze gitsin. Aynen bu şekil, tam istediğim gibi. Şu merkezde bir tane öfke büyüsü. Kalan şifayı atmama gerek var mı onu düşünüyorum. Şimdi şuradan bir okçu, iki barbara da gönderelim. Aynen. Son şifayı da hadi atalım. Arkamızdan ağlamasın. Buradan da gene adamın düzeni troll düzenmiş. üç yıldızı almayı başardık. Güzel. Bu arada bir tık hızlanmamız lazım. Hem turnuva başlayacak hem klan savaşı bitiyor. Şu belediye dokuz köye de ben hızlı bir şekilde tabletten saldıracağım. Saldır dedim zaten, hızlı bir şekilde sizlere izletiyorum buradan da. Şimdi canlı izle diyelim. Çatır çutur işleyeceğiz. Adamın düzeni de kötü. Şu köşelere birer okçu atalım abicim. Aynen. Şuraya depremleri atacağım. Ondan sonra ortadan golem, sağlı sollu birer pekka. Arkalarına büyücüleri de saldık mı? Buradan da üç geldi sanırım. Bak elektro gene bize sıkıntı çıkaracak. Şurada bir öfke büyüsü, valkürleri de atalım. Tamamdır. Şurada bir tane şifa. Gayet güzel. Klan kalesini kullanmayacağım. Hiç gerek yok. Ya da hadi kullanayım. Arkamızdan ağlamasın o da. Normalde kullanmıyorum ama şu kraliçenin özelliğine de basalım. Bir tık temizlik yapsın Devok'la hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Kralın özelliğine de bastım. Ve ben de çık girimi yaptım. Dediğim gibi turnuva başlayacak. Gene Ee, son vakti bıraktım abicim. Çatır çatır bir üç geldi ya. Aynen. Bayağı bir askerimiz hayatta. Şöyle savaş haritasına dön diyelim. Son saldırıya geçelim. Tamamdır, geldim ben belediye sekiz hesabıma. Gene Pekka Valkür Golem ordusu kullanıyorum depremle. Hızlı bir şekilde canlı izle diyelim. Ve bu videoyu da burada bitirelim. Şimdi tam şurada müthiş bir deprem verimi var. Oradan attık abicim. Şu köşelere birer okçu atalım. Golem, Valkür, Pekka'ları attık. Şuradan bir tane de duvar yıkıcıları atalım. Aynen, sağa solu temizledik. Son kalan orduyu da hızlı bir şekilde ortadan gönderdim. Klan kalesi bize sıkıntı çıkaracak diyecektim. Tam dediğim anda da ejderimiz çıktı abicim. İnşallah büyücüler temizler. Temizleyemezse bir saldırı daha atacağız artık buraya. Yapacak bir şey yok. Şu büyücüye, okçulara falan bir öfke atayım. Temizlenmesi lazım çünkü o ejderin. İnşallah alırlar. Aynen, ben de şu an size geç geliyor bir tık izlediğim için. Hadi lan ejder in artık, tam. Ejderi indirdik. Şu kralın özelliğine de tam klan kalesine gelince bassam. Buradan gene bir üç yıldız. Aslında ordu erimiş ha. üç gelmemiş olabilir. Gene ben bir çık gir yaptım da bakayım. üç gelmiş gelmiş aynen. Buradan da çatır çutur bir üç aldık. Köy binası sekizlerde bu orduyu kullanabilir. Güzel bir şekilde de rakibi fullledik. kırk beşe kırk dört savaşı kazanacağız beş dakikaya. Aynen. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.